Tarih bazen bir gencin hayaliyle yeniden yazılır. İşte bu, o hayallerden birinin hikayesidir. Takvimler bin dört yüz elli bir yılını gösterdiğinde Osmanlı tahtına genç bir sultan oturdu. Adı ikinci. Mehmet'ti. Henüz yirmi bir yaşındaydı ama gözlerinde çağları aşan bir kararlılık vardı. Babası Sultan ikinci. Murad'ın vefatından sonra ikinci kez tahta çıkmıştı. Aklında tek bir hedef vardı. Peygamberimizin müjdelediği o kutlu şehir, Konstantinopolis. Bin yıldan fazla Roma mirasını taşıyan bu şehir, aşılmaz surlarıyla ünlüydü. İkinci. Mehmet sıradan bir hükümdar değildi. Birkaç dil biliyor, bilimle, sanatla ve özellikle askeri stratejiyle yakından ilgileniyordu. Büyük liderlerin hayatlarını okuyor, savaş taktiklerini inceliyordu. Konstantinopolis onun için bir toprak parçası değil, Osmanlı'nın kalbiydi. Devletin merkezi, ticaretin ve kültürün buluşma noktası olacaktı. Tahta çıkar çıkmaz planlar yaptı. Geceleri uyumuyor, haritalar üzerinde çalışıyor, surların en zayıf noktalarını arıyordu. Komutanlarıyla sürekli toplantılar yapıyor, en küçük detayı bile gözden kaçırmıyordu. Fetihten önce Bizans, eski gücünden çok uzaktı. Bin yıl hükmeden imparatorluk, surların içindeki küçük bir şehir devletine dönmüştü. Etrafı tamamen Osmanlı topraklarıyla çevriliydi. Ticaret yolları değişmiş, zenginlik azalmıştı. Sarayda taht kavgaları sürerken halk yoksulluk içindeydi. Venedik ve Ceneviz'den istenen yardımlar yetersizdi ve ağır bedeller karşılığındaydı. Katolik Ortodoks birleşmesi vaat edildi ama sonuç alınamadı. Şehir halkı birleşmeye şiddetle karşı çıktı. Diğer yanda genç, dinamik ve büyüyen Osmanlı, Sultan Mehmed'in liderliğinde Konstantinopolis'i almak bir fetihten öte zorunluluktu. Devleti birleştirecek ve cihan gücüne taşıyacaktı. Sultan Mehmed hazırlıklara titizlikle başladı. Önce Boğaz'ın kontrolünü aldı. Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı dört ay gibi kısa sürede dikildi. Kuleleriyle Boğaz'ı Osmanlı Gölü'ne çevirdi. Artık Bizans'a Karadeniz'den yardım gelemeyecekti. Bizans bu gücü çaresizce izliyordu. Edirne'de yüz binlerce asker toplandı. Yeniçeriler, azaplar, tımarlı sipahiler. Ordu en modern silahlarla donatıldı. En büyük koz ise devasa toplardı. Macar asıllı usta Urban'a eşi benzeri görülmemiş şahi topları döktürüldü. Şahiler o kadar büyüktü ki yüzlerce öküz ve binlerce askerle hareket ettiriliyordu. Amaç, bin yıllık surları yerle bir etmek. Savaşın sadece karada kazanılmayacağını biliyordu. Gelibolu'da yüzlerce gemi hazırlandı. Haliç zincirini kırmak ve şehri denizden sıkıştırmak için.
Lojistik kusursuz planlandı. Yiyecek ve su depolandı, cephane hazırlandı. Yollar ve köprüler kuruldu. Her ihtimali düşünerek ordusunu hazırlayan Mehmet hem mühendis hem stratejisti. Her birliğiyle ilgilendi. Şafakta hedef belliydi. Konstantinopolis. Nisan bin dört yüz elli üçün başlarında Osmanlı ordusu surların önüne ulaştı. Yüz binlerce asker, binlerce çadır, devasa toplar. Sultan Mehmet otağını Topkapı surlarının karşısına kurdurdu. Şehri kansız teslim etme teklifi reddedildi. Artık topların konuşma zamanıydı. altı Nisan bin dört yüz elli üçte Şahi ilk kez gürledi ve kuşatma resmen başladı. Topların gürültüsü yeri göğü inletiyor, gündüz gedikler açılıyor. Gece hızla tamir ediliyordu. Cenevizli Giovanni Giustiniani az sayıyla büyük bir direniş sergiledi. Saldıran Osmanlı, savunan Bizans haftalar boyu yıpratma savaşına döndü. Denizde işler ters gidiyordu. Haliç'in zinciri aşılamıyordu. Zincirin ardındaki küçük filo Osmanlı'yı durduruyor, şehrin en zayıf surlarına ulaşılamıyordu. Baltaoğlu Süleyman Paşa'ya öfke, zinciri kırma girişimleri sonuçsuz kaldı. Moral bozuldu, huzursuzluk arttı. Bazı paşalar kuşatmayı kaldırmayı önerdi. Mehmet kararından dönmedi. Haritalar ve geceler boyu toplantılar. Eğer denizden ve karadan olmuyorsa başka bir yol bulunmalıydı. Aklında kimsenin tahmin edemeyeceği çılgın bir plan belirdi. Tarihin akışını değiştirecek bir hamle. İşte kuşatma çıkmaza girmişti. Haliç'e gerilen zincir bütün planları alt üst etmişti. Sultan ikinci Mehmet tarihe geçecek planını devreye soktu. Gemiler Haliç'e denizden değil karadan girecekti. İlk anda herkese çılgınca geldi. yetmişten fazla gemi bir gecede tepeler aşıp Haliç'e nasıl inerdi? Büyük bir gizlilikle hazırlıklar başladı. Binlerce işçi meşaleler altında dev kütükler kesti. Kütükler toprağa döşendi. Hayvan yağlarıyla kayganlaştırıldı. Gemiler kızaklar üzerinde kayacaktı. yirmi birini yirmi ikisine bağlayan gece operasyon başladı. On binler, öküzler ve makaralar aynı ritimde çalıştı. Gemiler sanki denizdeymiş gibi yavaşça yokuşu tırmanmaya başladı. Yelkenler açıldı, askerler kürek çeker gibi yaptı. Mehter zafer marşlarıyla moral verdi. O gece ormanın içinden bir donanma geçti. Tarih böyle bir olaya tanık olmamıştı. Ertesi sabah, Haliç'te yetmişten fazla Osmanlı gemisi, zincir artık anlamsızdı. Bizans'ın morali çöktü. Şehrin en zayıf surları tehdide açıldı. Kuşatmanın seyri tamamen değişti. Zafer her zamankinden yakındı. Fatih, aklıyla imkansızı başarmıştı. Gemilerin Haliç'e indirilmesiyle İstanbul üç taraftan sıkıştırıldı. Haliç'e köprü kurularak toplar karşıya geçirildi. Yaklaşık elli gün geride kalmıştı. İki tarafta tükenmişti. yirmi sekiz Mayıs'ta ertesi sabah genel taarruz ilan edildi. Meşaleler yandı, tekbirler göge yükseldi. İmparator Konstantinos son ayine katıldı. Şehir kader anını bekliyordu.
Plan kusursuzdu. İlk dalga azaplar, ikinci dalga tecrübeli Anadolu askerleri, son darbe dinlenmiş Yeniçeriler. yirmi dokuz Mayıs sabahı karanlığı yaran naralar ve davullar. Büyük taarruz başladı. Ok ve taş yağmuru, kızgın yağ ve Rum ateşi. Çatışma çok şiddetliydi. İlk dalga geri düştü. İkinci dalga ileri atıldı. Surlar savaş alanına döndü. Kayıplar ağırdı ama Osmanlı ordusunun arkası doluydu. Taze birlikler öne aktı. Kader anı yaklaşıyordu. Yeniçeriler son dalga ile yürürken Giustiniani ağır yaralandı ve çekildi. Savunmada panik başladı. Ulubatlı Hasan ve arkadaşları surlara tırmandı. Sancağı dikerken ok ve taş yağmurunda şehit oldu. Ama ilham verdi. Kerkoporta adlı küçük bir kapı açıktı. Osmanlı askerleri içeri sızıp diğer kapıları içeriden açtı. Askerler dalgalar halinde içeri aktı. Direniş çöktü. Konstantinos'un asker gibi savaşarak öldüğü rivayet edilir. elli üç günün sonunda fetih gerçekleşti. Sultan Ekin. Mehmet öğleye doğru beyaz atıyla şehre girdi. Yanında vezirleri ve komutanlarıyla. Ayasofya kapısında halka can ve mal güvencesi verdi. İçeride ilk namazını kılarak dönüşümü ilan etti. Bu fetih Osmanlı'nın imparatorluğa dönüşmesinin resmiydi. Başkent dünyanın en stratejik şehri oldu. Rumeli ve Anadolu arasında bütünlük sağlandı. Fatih, Rum ve Ermeni patrikhanelerini sürdürdü. Farklı dinlere özgürce yaşama hakkı tanıdı. İstanbul kısa sürede canlandı, bilim, sanat ve ticaretle yükseldi. Birçok tarihçi yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçü Orta Çağ'ı kapatıp Yeni Çağ'ı açan gün kabul eder. Dev toplar feodal şatoların sonunu işaret etti. Merkezi krallıklar güçlendi, feodalite zayıfladı. Ticaret yolları Osmanlı denetimine geçince Avrupalılar yeni yollar aradı. Coğrafi keşifler hız kazandı. Fatih, bir fatih olduğu kadar bilge bir yöneticiydi. Adı tarihe silinmez harflerle yazıldı. Bugün surlara baktığımızda taş ve harçtan fazlasını görürüz. O büyük mücadelenin ruhunu hissederiz. Ulubatlı Hasan'ın cesareti, Fatih'in dehası ve isimsiz kahramanların fedakarlığı. Gerçek fetih, çağları aşan bir medeniyet inşa etmektir. iki bin yirmi beşte de bu ilham yolumuzu aydınlatıyor.